Parayla kimseye bir şey de yapmıyorum. Tamam mı? Bir tanesi yazmış bana. Önce bir metin yazmış biliyor musun? Böyle reklam metni. Adam su arıtma cihazı satıyor. Patron yazmış yazmış işte ürünlerimiz şöyle kaliteli, şöyle hizmet veriyoruz, bu kadar kampanya. Hocam diyor senin hitabetin çok güzel diyor. Videoları izliyormuş şimdi. Senin hitabetin çok güzel, insanlara çok iyi hitap ediyorsun. Ne olur diyor şu su arıtma cihazımızın reklamını bir video çeksen, bir ses böyle anlatsan da diyor biz bunu ürün pazarlaması yapsak. Vay dedim anasını ya. Arkadaş 40 yıl düşünsen aklıma gelmez. Reklam yıldızı olacağım. La arkadaş sarıkla cübbeyle çıkacağım. Su arıtma reklamı yapacağım. Allah'tan korkun ya. Bak eğer ben parayı düşünen maddeperest bir insan olsaydım emin olun o adamı kullanırdım. Bir şeyler koparırdım. Yapardım. Dedim ki abi ben dedim ilim adamıyım. İlmin bir itibarı, bir şerefi, bir haysiyeti var. Ben nasıl onu olur ayaklar altına alırım ya? Sen nasıl böyle bir şey istersin? Kusura bakma dedim ya. Teklife bakar mısın ya? Ya hoca gel çocuğun kulağına ezan oku anlarım. Hocam cenazemiz var bir Yasin oku anlarım. Nikahımız var bir nikah. Tamam bunları anlarım. Hocayı çağırıyorlar. Ya hocayı yani reklama çağırmak ne demek ya? La havle ve la kuvvet.